Herkese merhaba. Biliyorsunuz eşimin korona pozitif çıkması sebebiyle on dört gün boyunca karantinadaydım. Ancak karantinamın son günü bugün olmasına rağmen bir gün öncesinde test yaptırma lüzumu içerisinde bulundum. Çünkü birçok kişiyle bir araya gelecektim, çeşitli toplantılar yapacaktım ve çevremi olası bir durum dahilinde bir şekilde onlara bulaştırmaktan korkuyordum. O yüzden dün itibariyle yaptırmış olduğum test sonucu bugün sabah itibariyle pozitif olarak teslim edildi. Demem o ki on gün boyunca e, inşallah hafif bir şekilde koronavirüsünü atlatacağımı umuyorum. Ve tekrardan sahalara geri dönüp tekrardan kaldığımız yere hiç durmadan çalışmaya devam edeceğiz. Gerçi evde kaldığım süre boyunca da sağ olsun çalışma arkadaşlarımın bilgi alışverişleriyle ve aynı zamanda birçok toplantıyı da online üzerinden yaparak ve çeşitli fikir teatilerinde bulunarak bu süreci oldukça verimli atlatıyoruz. Bu noktada bu süreç içerisinde çalışan bütün ekip arkadaşlarımın hepsine sonsuz teşekkür ediyorum. Arayan soran birçok kişi var. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ama bu süreci e, olabildiğince sağlıklı ve olabildiğince rahat atlatmayı umuyorum. Kendimi çok iyi hissediyorum. Herhangi bir semptom yok. Ancak bu da çok önem verilmesi gereken bir durum. Çünkü ne yazık ki koronavirüs birçok kişide tam olarak semptomları göstermeyebiliyor. Herhangi bir belirti olmayabiliyor. O yüzden en ufak bir şüphenizde test yaptırmanızın ne kadar önemli olduğunu şahsım adına anlamış bulunmaktayım. Lütfen kendinize çok dikkat edin. Bugünler de gelip geçecek. E, moral bozmak yok. Bizler çalışmaya devam edeceğiz. Aynı enerjiyle, aynı şevkle tekrardan yollara çıkacağız. Tekrardan elimizden geldiğinin fazlasında mücadele edeceğiz. Ne yazık ki böyle talihsiz bir sürece girmiş olabiliriz. Ancak bunu hep birlikte atlatabileceğimizi umut ediyorum. Yeter ki o bahsedilen bütün hijyen kurallarına, sosyal mesafeye ve aynı zamanda belirlenmiş olan bütün kuralların hepsine uyalım ve izolasyonumuzun ne kadar kıymetli olduğunu unutmayalım. Bugün ben test yaptırmış olmasaydım birçok toplantıya girecektim. Her ne kadar maskem olsa bile belki birisine koronavirüsü bulaştıracaktım. Ve bunun sonucunda da oluşacak olan durum hepimizi çok üzecekti. O anlamda her şeyden önce kendi kişisel ve çevrenizi düşünerek hareket etmenizin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha altını çizmek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ben çok iyiyim. Beni hiç merak etmeyin. Sonucum pozitif çıktı. Ancak ben de çok pozitifim. Hiçbir sıkıntı yok. Elimden geldiğince bu süreci en kısa sürede atlatıp sizlerle tekrar bir arada olmayı hevesle bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.